Oh, when I throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah.
Merhaba arkadaşlar, ben Ömer ve bugün sizlere birkaç tane ekran kartı önerisinde bulunacağım. Öncelikle ekran kartı zaten dediğimizde aklımıza ilk gelen şey doğal olarak oyun. Çünkü yani mesela örneğin ben şey tasarımcılığını vermeyeceğim. Yani oyun falan tasarımıyla uygun bir ekran kartı vermeyeceğim. Zaten onun için tek bir önerim var, o da Nvidia Titan Z yani. <laughs> Neyse. Şeyden bahsediyorum ben. Eğer oyuncular için falan ekran kartı. Çünkü zaten benim onboard'dan bir ekran kartı var. O bile internette gezinmeye yetiyor yani. Ondan dolayı oyuncular için örnek vereceğim. Öncelikle iki yüz elli T L'lik bir fiyata bakalım. iki yüz elli T L grubuna birazcık daha arttırıp iki yüz yetmiş beşe çıkarım ve benim önerim M S I G T X altı yüz elli Overclock G D R beş bir gigabayt yüz yirmi sekiz bit bir ekran kartı olan bu. Gayet hoş bir ekran kartı, gördüğünüz üzere hemen şöyle bakalım, gerçekten hoş yani benim hoşuma gitti. Ye ekran dalgalanıyor. <laughs> Neyse, özelliklerini keşfet dediğimizde on yıl ömür veriyor. Düşük ısı ve yüksek verimlilik demiş, çok düşük E S R R falan. Aynı zamanda M S I Afterburner uygulaması var. Yanlış okudum aslında. Afterburner. Yok. <laughs> Afterburner. Evet, doğru okudum. Burner lan aslında. Aman işte <laughs> okunuşunu boş verin. Aha. After Afterburner. F Afterburner diye okunuyor galiba arkadaşlar. <laughs> Tam emin değilim. Kendime gıcık kaptım o nasıl bir okunuş lan. Onun için video kaydı yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda test yapabiliyorsunuz ve bu uygulama sayesinde video kaydı yapabiliyorsunuz. Test yapabiliyorsunuz. F P S'e bakabiliyorsunuz. Test dedim o. Bir de ekran kartını overclock yapabiliyorsunuz. Hatta bir Nvidia'nın şey kartı da vardı. Bir tane. Ee, neydi be? Oo, Shadow, Nvidia Shadow Cat. Heh, onunla da video çekilebilir. Eğer video çekmek istiyorsanız bu ekran kartı önerim yani. <laughs> M S I daha iyi gibi duruyor. Yani Nvidia şu anda. Bir de PowerColor seçtim. Bir tane de A M D. PowerColor R yedi iki yüz elli modelimiz. Overclocklu bir model. G D D R beş bir bellek tipi var. bir gigabayt yüz yirmi sekiz bit kendisi. D X on bir nokta iki bu yönden yeniyor PowerColor gerçekten. Ama teknik özelliklerine baktığımızda M S I'nin daha üst kademede olduğunu görüyorum ben. Mesela bakın bu bin yüz elli, şunu artık kapatabilirim. Bu arada iki yüz yetmiş beş, iki yüz yetmiş beş aynı fiyat.
Şunu da artık kapatmam lazım. Şuradan M S I Türkiye'den bir özelliklerine bakalım. bin yetmiş dört M H Z grafik işlemcisi varmış. Şeyinkine bakalım bir de, çekirdek hızıyla aynı şey benim bildiğim kadarıyla. bin elli. O bin yetmiş beş, yani M S I dövdü burada. <laughs> Öyle bir tabir kullanayım. RAM kapasitesi bir gigabayt dört bin altı yüz M H Z demiş PowerColor'da. Bununki bin yirmi dört megabayt, yani bir gigabayt gene. bin yirmi dört megabayt bir gigabayttır arkadaşlar, bin değil. Ardından D D R beş bir şey var ve beş bin M H Z'ymiş. Bu beş bin M H Z değil, dört bin altı yüz, bu da bir gigabayt yüz yirmi sekiz bit zaten. M H Z konusunda birazcık daha üstün kalıyor yani. Bir daha bakalım, beş bin M H Z, bu dört bin altı yüz. Yani yaklaşık dört yüz M H Z biraz geride kalıyor arkadaşlar. Ana ekran kartının markası A M D, daha doğrusu C P U'sunun markası A M D. M S I'ninki Nvidia, dur şunu kapala. <laughs> Tövbe tövbe, ifşalanmıyor. Neyse. Hmm, ardından dört yüz liraya kadar fiyat vereceğim arkadaşlar. Aslında onun yükseğini de verebilirim. Ki daha çok Nvidia ağırlıklı vermek istiyorum. Çünkü video çeken kişiler için Nvidia birazcık daha iyi kalıyor yani. Video kayıt programları olsun falan. Özellikle mesela A M D'nin de bir tane programı vardı. Hem böyle şey gibi, hmm, nasıl desem, <clears throat> hem Steam gibi hem Nvidia Shadowcat gibi video kaydı yapıyor, çok az şeyde şey düşürerek. Hmm, neyse, o da öyle bir programdı mesela, örneğin diyorum. Böyle hoş bir kart yani, gördüğünüz üzere biraz eski çıkmış bir kart galiba. Çünkü sitesinde bulana kadar cılgım çıktı. Yani şu ara bölümünden yazınca çıkmıyor. Gideceksiniz ürünlerden. Grafik karta tıklayacaksınız, ekran kartına yani. Ardından şurayı Nvidia bölümüne geleceksiniz. Ardından şuraya G T X altı yüz serisini altı yüz altmış elli diyeceksin. Şunu da şöyle bulacaksınız. Yani <laughs> oradan yazarsanız asla bulamıyorsunuz gerçekten. Bu kart işte. Görüntü çıkışı da Dual Link D V D High demiş. D V D falan. Genel bakış olarak gayet hoş bir ekran kartı. on yıl ömürlü demiş ama <laughs> garantisi iki yıl arkadaşlar. Yani ben öyle biliyorum. M S I sürücüleri ve yazılımları falan var demiş. Bir dünya yazılımı var M S I. Nvidia'nın çok fazla yazılımı var arkadaşlar. Yani hatta M S I bir ara aslında A M D'den bayağı gerideydi. Kepler teknolojisi çıkmadan önce bu teknoloji bu kartta var bu arada, Kepler teknolojisi. O ka-, teknoloji çıkmadan önce M S I geriydi. Yani ondan dolayı da boyuna sürücü çıkarıyordu ve bu şekilde bir üstünlük sağlamaya çalışıyordu. O kadar da başarılı değil tabii. Sürücü çıkarak nereye kadar anasını satayım. Yani ama Kepler teknoloji adlı teknoloji çıktıktan sonra bu sorun ortadan kalktı ve Nvidia birazcık daha üst bir sıraya yerleşti.
Neyse, ardından bu siteden de inceleyebilirsiniz. Kartı ben fazla detaya girmek istemiyorum. Powercolor R yedi iki yüz elli de iyidir arkadaşlar. Yani D X on bir nokta iki sürümüyle. Yorumlar çok fazla yani, e, ne zaman gelecek bu kart <laughs> diye şey yapıyorlar. Arkadaşlar mağazalara giderseniz zaten genelde bulursunuz. Olmadı başka yerlerden. M S I'ın da gidip bir mağazadan bulamazsınız arkadaşlar. Şuradan nereden alırım diye bir bölüm var. Buna tıklarsınız falan. Buradan şehre giderseniz Ankara yaparsınız mesela. Gidip bakın burada Ankara'da üç tane yeri varmış. ikiden üçe çıkmış. <laughs> Eskişehir yolu üzerinde varmış. Lan. Z X D çok iyi. Bir dakika arkadaşlar, bir dakika. Oo çok iyi lan. Eskişehir yolunun üzerinde varmış yani gördüğünüz üzere. Bu da Eskişehir yolunda var. Kızılay'da var falan. Yani birçok yerde var öyle diyelim. Neyse. Eskişehir yolda böyle gidiyor zaten. Ya. Lan Eskişehir yoluna ben biraz yakınım aslında ya. Gidip buradan al-, alın yani. Phoenix Performans Bilgisayarları adlı firmada bulabiliyormuşuz bir ekran kartını. Aynı zamanda Kızılay Caddesi'nde falan da bulabiliyormuşuz. Ankara üzerinde diyor. Gidip siz bakın ya, Nova Bilgisayar'dan da Meşruiye, Karanfil Sokak, Kızılay'da çok var <laughs> arkadaşlar bayi hepsi. Yani Kızılay'dan çok rahat bir şekilde bulabiliyorsunuz. Neyse, ardından dört yüz lira bölümüne <laughs> geçelim biraz. üç yüz elliden dört yüze atlamak gerçekten biraz saçma oldu ama zaten üç yüz elli liraya fazla ekran kartı yok arkadaşlar. Genelde üç yüz seksen falan oluyor. dört yüze atlıyorum ondan dolayı direkt. Bu konuda önerim A M D yanından daha yüksek oldu. Bunun tabi M S I'ın da falan H D B yedi bin sekiz yüzü var, gidip Asus'unki de var. Ama ben bu ekran kartını uygun gördüm. Öncelikle hoş arkadaşlar, bu arada şu altmış beş veya seksen beş harcıyordu. Enerji tüketimi ne lan? Dur, enerji tüketimini de bulalım arkadaşlar. Bu arada çözünürlüğü de yüksek. Boyutu da küçük bir kart. Gerçekten boyutu küçük. Ne ödül olmuş bir bok almamış. <laughs> Ay gülme krizi. Nvidia veya şey demiş. Önceki işletim sisteminizi seçin falan demiş böyle. İndir mevzu da şey garanti teknik detayla falan. Arkadaşlar zaten şey, ıı, nasıl desem, zaten fazla harcamıyor, en fazla seksen watt harcıyor bu. Powercolor birazcık daha az harcıyor galiba. Nvidia normalde daha az, e, tüketir ama galiba Powercolor daha az harcıyor. Zaten onun özellikle birazcık daha geri.
Neyse biz Sapphire'ye geçelim. Sapphire bu nasıl bir okunuş abi? Bu nasıl okunuyor? Yıllardır Sapphire diye okuyorum ya. Arkadaşlar bu modelimizin ismi de Sapphire H D yedi bin sekiz yüz elli G D R beş bir gigabayt iki yüz elli altı bit bir kart. Gerçekten hoş bir kart. Core clock hızı falan düşük ama gene de hoş. D X on bir nokta birmiş bu. Özelliklere girdiğimizde bir şey yazmıyorsa gidin sitesinden bakın. Sapphire'nin hemen sitesine girelim. Özelliklerini yazmadığını bilmiyordum ama iyi bir kart olduğunu biliyorum. İnceleme çıktı la dimdirek. Bir de altı bin sekiz yüz çıktı abi. Biz yedi bin sekiz yüze bakıyoruz. yedi bin sekiz yüz elli. Evet. Overclock muymuş? Aynı kart mı lan girdiğimiz? Ha evet, aynı kart, evet. Ha aynı kart yani. Ha aynı kart değil la. O, bu başka bir model, tamam. Şimdi hemen şu sayfaları kapatayım. Gereksiz sayfalarımızı kapatalım. Arkadaşlar ben dört yüz ile iki yüz arası bir şey verdim. Bir üç yüz elli falan bulabilirsem onu bulup <coughs> onu bulup da şey edeceğim. Bunun Nvidia versiyonları da vardır belki. Onları da bulabilirsiniz. Nvidia versiyonu olmaz ki şey. Neyse onları da bulabilirsiniz. Nvidia'cılar şey olur. Eğer oyun videosu çekmeyeceksiniz arkadaşlar zaten A M D bence birazcık daha üstün kalıyor. Yani o yönden diyorum. Ama oyun videosu çekeceksiniz, A M D almanız pek fazla değil, hiç önermem. Yani gidip Fraps'le çekseniz, şeyle çekseniz yani mutlaka bir F P S kaydı kaybı oluyor. Ha ben F P S kaydı yapmadan video çekmek istiyorum derseniz onun için başka bir bilgisayara ihtiyacınız var ama nasıl yapıldığını bilmiyorum. Bu arada kanalın abone sayısı on iki olmuş. Teşekkür ediyorum öncelikle. Neyse ardından bunun özellikleri yok değil mi? Sapphire'nin sayfasına giriyorum. Hemen bir ya bir şu çıkmasın abi ya, yemin ediyorum deşeceğim kendime. Sapphire elmas demek miymiş lan? Hep elmas fotosu çıktı. <laughs> Ya. Sapphire teknoloji bakın çıktı hemen sayfası. Kendi sayfası zaten çıkar yani, mutlaka çıkmalı. Hoş bir sayfası var. Ben beğendim yani, şu anda girince daha yeni girdim ama beğendim. Hoş bir sayfaya benziyor gerçekten. Gördüğünüz üzere hoş bir sayfası var. Gerçekten beğendim yani. Ee, gayet hoş. Harbi harbi hoş.
Arkadaşlar bir de şu kart G T A beşi açar. İşte bu kart G T A beşi açar. Onu söyleyeyim. Ama bir önceki şey açmaz. Bir önceki neydi? Bir önceki evet M S I falan zor açar yani. Düşük low ayarlarda veya medium ayarlarda anca açar. O da işlemciniz falan iyiyse yani. Bu ne la? Garip garip şeyleri var Nvidia'nın. Neyse hemen seçer bölümünü yazıyorum. H D yedi bin sekiz yüz elli. Biraz önceki konuşmama gıcık oldum diyenler dislike diyormuş. <laughs> Şaka lan şaka, atmayın dislike, benim hoşuma gitmiyor yani. Like atarsanız işinize yaradıysa gerçekten mutlu edersiniz beni. Keşke elime teker teker kartlar alıp dış kameradan gösterme imkanım olsaydı ama maalesef öyle bir imkan yok. Performans testlerini falan da göstermek isterdim ama. Neyse. Öncelikle yirmi sekiz yüz elli hemen girelim. Aa, çıktı. iki gigabayt değil bir gigabayt D D R beş versiyonuna gireceğim arkadaşlar ben. Çünkü zaten o versiyona baktık. yedi bin sekiz yüz elli. Gördüğünüzde böyle bir kart. Yani zaten resimlerini görmüştük. Özelliklerine baktığımızda düzgün bir şekilde özellik vermemiş. Yani böyle teker teker liste şeklinde vermemiş. Mala bağlamış adamlar. Sinirim bozuldu. Ha. Tam böyle. <laughs> Tamam, adama boşa sığdık falan diyormuşum. C P U'su bin yirmi dört System Processor Engine Core dokuz yüz M Z H Z M H M H Z'ymiş. Yüksek mi? Evet yüksek. Yani gerçekten iyi bir hız. P C I Express üç nokta sıfır slotu varmış. iki yüz elli altı bit bir memory hızı var. G D R beş bir şey RAM tipi var. Kendisinde bir RAM'i var ya ekran kartlarının. yirmi dört megabaytlı bir şey var. RAM'i var. Yani bir gigabayt. Arkadaşlar bu arada size söyleyeyim. Gidip gigabyte yüksek ama dandik ekran kartlarını almayın. O dört gigabayt seksen lira ben kapar falan deyip koşmayın üstüne bu ekran kartların. Gider hızı düşüktür, C P U'su kötüdür, ısı sorunu varsa önce bir araştırın yani. Gigabyte pek önemli değil. bir gigabayt, iki gigabayt en fazla yani. Bakmanız gereken en iyi şey C P U'sunun hızı, bir de belleğinin G D R beş ve iki yüz elli altı bit olması. Ha tabii G D R üç ve G D R beş arasında aman aman bir fark yok yani. Ama yani OpenGL dört nokta iki demiş, DirectX'de bir nokta iki varmış, Shader model beş nokta sıfır. Gayet iyi. Resolution'ı yazmamış, zaten fazladır. Oldu. D V D çıkışı varmış, H D M I çıkışı varmış, bir de display portu varmış.
Özellikleri A M D Crossfire, A M D Power Tune Zero. Neyse işte arkadaşlar, aşırı derecede şey girmek istemiyorum. Böyle hoş bir şey, yüz elli wattmış. Ama normal yani, böyle iyi bir ekran kartına gerçekten normal. Yani bu ekran kartını da gerçekten size öneririm. Son olarak da birazcık daha üste çıkacağım ve bu sefer de hangi marka yapayım? Arkadaşlar bir tane M S I'nin ekran kartını gördüm. iki bin lira ama mükemmel ötesi bir kart oldu. Kesin bir hemen ona bakalım isterseniz. Vatan'da görmüştüm ekran kartı bölümünde. Oğlum bu son dakika haberiymiş ya. <laughs> Vatan Computer'da gidelim, bilgisayar teknoloji, Türkiye'nin teknoloji dünyası falan demiş. Yani buradan aramak istediğim kelime M S I. Böyle bir dursun, bir gelir o. Bir dakika arkadaşlar. Ha, bir şeye bakacağım da tamamdır. Ardından hemen yeniden geliyorum şu şekilde buraya. Ve buradan ne yapacağım? Evet, M S I dedik. Yok lan. Bilgisayar diyoruz buradan. Yok, bilgisayar parçaları diyoruz. Bilgisayar bileşenleri. Buradan da bir ekran kartından seçeyim. Dur, çok hoş bir ekran kartı görmüştüm M S I'nin. Bayağı da pahalıydı. iki bin lira falan da ama. Arkadaşlar altı yüz yetmiş bir liraya da şu ekran kartını önerebilirim. Gerçekten iyi bir ekran kartı. iki gigabayt yüz yirmi sekiz bitmiş. Ama gene de iyidir. M S I daha çok arkadaşlar C P U'sunun hızına dikkat ediyor. dört bin doksan altı bitti bak. O kadar iyi diye düşünün. Bu değildi. Bu da bayağı iyiymiş. dört bin doksan altı bit dört gigabayt. Yuh. Aha arkadaşlar bu kart. Gördüğümde bayağı dikkatimi çekmişti. dört bin altı megabayt bir bit hız gerçekten aşırı yüksek. Sıvı soğutması varmış, bin elli M H Z dört gigabayt. Neyse dört bin doksan altı bit bellek arayüzü gerçekten aşırı iyi bir ekran kartıymış bu. Mağazada satılıyormuş. Yorumlarda millet demiş ilk daha görüyorum dört bin doksan altıyı diye. Gerçekten biraz garip bir kart. Bir hemen bir şeyine girip bakacağım ben, merak ettim. Bir sayfasına girip bakarım ben bu karta. Bu kart iki bin lirada önerim. üç bin lirada da şu önerim.
Lan dört bin liraya yaklaşıyoruz işte. En iyi arkadaşlar, en iyi kart. Yani gidip siz şey demeyin bana. Ay, Nvidia Titan Z dünyanın en iyi ekran kartı demeyin. Titan X dünyanın en iyi ekran kartı demeyin. En iyi ekran kartı, şunu bir kabul edelim. A M D'nin sahip oldu. A M D Sapphire bir ekran kartı. Sapphire, bunun, bunun okunuşu böyle değil mi ya? Doğru okuyorum ben. Öf ya, eski bilgisayarımda ne ekran kartı vardı, ne RAM vardı, ne güç kaynağı vardı. Ama gitti. Öldü. Devre çatlağı olmuş. Devre çatlağı ne lan? Neyse. Ben daha fazla bir şeyler <laughs> demeden videoyu burada bitireyim. Yani özet geçmeyecek olursak iki yüz elli grubunda, daha doğrusu iki yüz yetmiş beş grubunda önerdiğim ekran kartı Powercolor R yedi iki yüz elli ve M S I G T X kaçtı lan? altı yüz elli. M S I daha iyi bence ama siz bilirsiniz tabi. Ardından dört yüz lira grubunda da bir tane şey öneriyorum. Tek önerdim bu sefer. dört yüz lira grubunda da H D yedi bin sekiz yüz elli. Neyse arkadaşlar, burada videoyu bitiriyorum. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Bir sonraki videomuzda hoşça kalın. Bu aralar oyun videolarını pek fazla atmayacağım. on beş, işte o ne on beşi ya? on iki abone için de teşekkür ediyorum. Neyse, kanalıma beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Oha, on bire düşmüş. Neyse, kendinize çok iyi bakın ve görüşürüz ve bay bay.